Tabii ben kavramsal düzeyde açıkçası milliyetçilik söyleminin doğru olmadığını düşünüyorum. Ben milletperverlik söyleminin daha anlamına uygun olduğu kanaatindeyim. Ve Kürtçe'de de netewperesti yerine
Netewperest mi, netewperwer mi?
Netewperesti sözcüğünün de anlamına uygun olmadığını düşünüyorum. Netewperveri ya da netewparezi demenin daha doğru olduğu, milletperveri, milletparezi demenin daha doğru olduğu görüşündeyim. Tabii bunları geniş kapsamda bir ele almak lazım. Şimdi milliyetçilik ya da milletperverlik nedir? Bir milletin dili, kültürü, tarihi değerlerine sahip çıkmak. Bu değerler üzerinden de o milletin kendi toprakları üzerinde kendisini yönetme talebini gündemleştirmek. Milletperverliğin ana şeyi budur, ögesi budur. Şimdi bizim aslında belki de 60 yıldır tekrarlanan bir yanlış var. Böyle bakıyoruz, işte milliyetçiler, sosyalistler, liberaller diye kavramlar yan yana. Oysa yanlıştır bu. Milliyetçilik ya da milletperverlik ortak bir değer. Yani şöyle, Tabii şöyle bakmak lazım.
çatı değer gibi mi?
Şimdi canlılar alemi işte bitkiler, insanlar ve hayvanlar diye tanımlanıyor. Bitkiler alemi tanımlanınca 350 bine yakın, 350 bine yakın ögesi var. Türleri ve çeşitleriyle. Ağacıdır, işte otudur, çiçeğidir, yosunudur. Bütün bunlar bitkiler alemi. Şimdi ve her türün de kendi içinde binlerce, onlarca çeşidi var. Şimdi biz kalkıp işte ağaç, bitki, elma, işte çiçek, bunları ayrı kategoriler olarak ifadelendirmek ne kadar yanlışsa, işte milliyetçilik, sosyalistlik, liberallik, sekülerlik, dindarlık, bunları da birbirlerine farklı ve karşıtmış gibi gösterirsek bu tümüyle yanlış bir değer. Biz diyoruz ki milletperverlik bir milletin bütün bileşenlerinin ortak hamurudur, ortak değeri. Yani o ülkedeki, o milletin, önce millet boyutuyla bakalım, o milletin bütün sosyal bileşenleri, dinsel, mezhepsel bileşenleri, düşünsel, siyasal bileşenleri, cinsleri, bütün değerleriyle bir milletin kendi değerlerine sahip çıkma ve kendi ülkesinde kendisini yönetme talebi, düşüncesi milletperverlik. O zaman bir sosyalist, bir liberal, bir dindar, bir seküler milletperver olabiliyor.
Evet.
Ya da aslında hepsinin ortak şeyidir, paydası. Yani sen milliyetçi misin, sosyalist misin? Sen milliyetçi misin, liberal misin sorusu yanlıştır. Ve bu aynı zamanda milli demokratik bilincin gelişmesi, milli demokratik potansiyelin el ele vermesi önünde de ciddi bir baraj Ve handikaptır. Çok net söylüyoruz. Kuzey Kürdistan'da da, Kürdistan'ın diğer parçalarında da pratik tecrübe de bunu kanıtlamıştır. Biz milletperverliği dincisi seküleriyle, sosyalisti liberaliyle bütün kesimlerin ortak değeri olarak, fikri olarak görüyoruz. Bu anlamda milletperverliğin başka bir madalyonun esas önemli yüzü de vatanperverlik. Bir millet üzerinde yaşadığı topraklarla ifade edilir. Yani milletperverlik aynı zamanda vatanseverliktir, yurtseverlik. Yurtseverlik ne demektir? Senin yurdunda yaşayan tüm kesimlere saygı, koruma ve sevmek. Nasıl ki milletperverlik kendi milletinin bütün bileşenlerine saygı, koruma, savunma ve sevgi ise, millet vatanperverlik de bunu tamamlayan bir öge olarak senin ülkende yaşayan, senin milletin dışındaki tüm halkları, tüm etnik grupları, tüm kesimleri saymak, sevmek, korumak ve onlarla birlikte o ülkeyi yönetme bilincini öne çıkarmak. Milletperverlikle vatanperverlik birbirini bütünlüyor. Bütün bu iki ana ögenin bir başka harcı da var, demokratlık. Eğer siz kendi milletinizin içindeki bütün değerleri kabul etmiyor, saygı duymuyorsanız, onların hak özgürlüklerini savunmuyor, korumuyor ve geliştirmiyorsanız siz milletperverliği geliştiremezsiniz. Bunun da formülü demokrasi ana ögeler. O halde milletperverlik, vatanperverlik ve demokratlığı aslında birbirini bütünleyen bir değer olarak görmek gerek. Bakın Güney Kürdistan'da Başkan Sayın Mesut Barzani çok güzel bir tespit yaptı. Güney Kürdistan'da Kürtler dışındaki kesimlere azınlık deyiminin doğru olmadığını söyledi. Bileşen dedi. Ve fikren, ruhen ve yönetim tarzı olarak da biz bileşen olarak görmemiz gerekiyor. O halde milliyetçilik kavramına gelelim. Ben milliyetçiliğin Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde zaten kendi anlamından koparılarak farklı bir eksene getirildiğini düşünüyorum. Aslında Türkiye'de gündemde olan, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin tek millet, tek vatan, tek bayrak, tek devlet, tek dil, tek din, tek mezhep anlayışı üzerinde oluşan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde milletperverlik, milliyetçilik bizim tanımladığımız milliyetçilik değil. Aslında şövenizmle ırkçılık karması bir yapının milliyetçilik diye sunulmasıdır ve bu ne yazık ki biz Kürtlere de dönem dönem sirayet ediyor. Yani bakıyoruz özellikle son 10-15 yılda işte bazı Kürtler arasında, Kürt belli Kürt siyasal ya da aydın kesimi içerisinde işte bu Ermenidir, ya bu işte sosyalisttir, bu bilmem işte Alevidir ya da bu İslamcıdır diyerek bunların milletperver olamayacakları ya da bunların aslında Kürdistani sistemin içinde olamayacak gibi gerçekten de çok tehlikeli bazı tespitler de yaptı son dönem. Bu aslında Türkiye'de işte Jön Türklerin, İttihat Terakki'nin, Kemalizmin bize yansıması olarak görebiliriz. Bakın şövenizm ve ırkçılık karması bir değeri Türkler milliyetçilik olarak ifade ettiler. Oysa milliyetçilik bu değil. Eğer milletperverlikse Türk milliyetçiliği, Türk milletperverliği milletini seven, milletin bütün değerlerini seven, sahip çıkan, saygı duyan ve Türkiye'de yaşayan bütün halkları da koruyan, sahip çıkan bir anlayış olmalı. Bizim teorik tanım bu. Oysa Türkiye'de kuruluşundan bu yana böyle bir şey yaşanmadı. Hatta şunu da diyebilirim. Türkiye'de gerek CHP'nin işte altı oku içindeki milliyetçilik, gerekse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş paradigmasındaki milliyetçilik anlayışı dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş bir anlayış. Bakın şövenizm bile deseniz, şövenizm işte başka bir milleti, başka bir halkı aşağılama, eksik görme, kendini üstün görme, onu daha alt bir statüde görmektir. Şövenizm. Irkçılık ise bunu daha üst boyutlarda işte katliamlara dönüştüren bir yaklaşım. Şimdi Türkiye'deki şovenizmde bile bir başka milleti tanıyıp onu küçük düşürme de yok. Bakın Türkiye'de kuruluş felsefesinde sadece Türkler var. Kürt milleti, yani Sayın bizim İsmail Hoca'nın dediği gibi yani sömürge statüsü bile olmayan bir ülke, millet olma, ayrı bir millet olma, ayrı bir halk olma statüsü bile kabul edilmeden Kürtlerle ilgili bir siyaset yürütülüyor. Kürtlere karşı yürütülen siyaset, Kürtleri ikinci sınıf vatandaş görme bir statüyle. Herkes Türktür, Kürt yoktur, tek millet var. İşte 100 yıldır Türkiye'de oluşturulan bu anlayış, devletin oluşturmuş olduğu bu anlayış aslında dünyada belki de eşi görülmemiş bir milliyetçilik anlayışıdır. Kendisi dışındaki kesimleri ikinci, üçüncü sınıf vatandaş olarak görüp kendisini üstün görme eksenli şövenizm yerine herkesi yok sayan, herkesi eritmeye, yok etmeye, asimile etmeye yönelik bir tarz söz konusu. Burada bu farkı görmek lazım.
Peki.
Biz Kürt milletperverliği, milliyetçiliği bazında da bu şeylerden kendimizi arındırmamız gerekiyor. Bu etkileşimlerden uzak tutmamız gerekiyor. Kürdistan'da Kürt milleti dediğimiz bütün bileşenleri, sosyal bileşenleriyle, bütün cinsel bileşenleriyle, bütün dinsel, mezhepsel bileşenleriyle, fikri, siyasi bileşenleriyle kimler Kürt milletinin değerlerine sahip çıkıp Kürt milletinin kendi ülkesinde kendisini idare etme hakkını savunuyorsa bizim açımızdan bunlar milletperverdir. Bu sosyalist olur, bu seküler olur, bu dindar olur, bu liberal olur. Demokratlık da aslında bunların hepsinin ortak hukukudur. Yani bunlar hepsinin ortak hukuku olarak değerlendirilir.
Karşılıklı meşruiyeti görme, karşılıklı meşru durumu görme.
Evet. Yani biz bütün değerleri kabul edip, saygı duyup, onların varlıklarını kendi varlığımız gibi bir değer olarak görüp bir tarz geliştiriyorsak milletperverlik budur. Milletperverliğin madalyonundaki diğer yüzde ise vatanperverlik vardır. Vatanseverlik orada da Kürdistan'da yaşayan bütün halklar bizim gibi hak ve özgürlüklere sahiptir.
Peki.
Kuracağımız yönetimde de o halkların tümü Konumları itibariyle iradelerini görebilmelidirler. Milletperverliğin bir boyutu da budur. Onun için Kürdistan'da yaşayan herhangi bir etnisiteye düşmanlık milletperverlik değil. Kürdistan'da Kürt milleti ya da Kürt milleti dışında yaşayan, var olan herhangi bir dine ya da mezhebe düşmanlık milletperverlik değildir. Kürdistan'da toplumun siyasal ve düşünsel farklılıklarına düşmanlık milletperverlik değildir. Elbette ki her sosyalist milletperver olmuyor.
Evet.
Her liberal milletperver olmuyor. Her dindar milletperver olmuyor. Her işte seküler de olmuyor. Ama liberal de sosyalist olabilir, milletperver olabilir. Sosyalist de, seküler de, dindar. Bu anlamda yani bu kültürü biz toplumda yaygınlaştırmamız gerekiyor. Son dönemlerde bu konularda çok yanlışlar var. Elbette ki 12 Eylül öncesi, 80 öncesi Türkiye Devleti'nde müdahaleleriyle solun dejenere edilerek, sol formasyonların dejenere edilerek işte kitaplarda Kürtleri farklı yanlış yönlendirmesini elbette ki görmek lazım. Ama dünya zaten o süreçte etkilenmişti. Dünya sol eksendeydi ve bizler hepimiz milli duygularımızı, hepimiz derken büyük çoğunluğumuz milli duygularımızı yine sol etkileşim içerisinde aldık. Ama şunu da görmek gerekiyor. Özellikle milli demokratik mücadelede ki PWK'nin şu andaki önemli bir farkı da o. Biz milli demokratik bir parti olarak kendimizi tanımlıyoruz. Partimizde sol görüşlü, liberal, dindar, seküler insanlar bu program altında bir arada yer alabilir. Ve bu aslında hem bir gerçeklik hem bir ihtiyaçtır da biz bu kültürü örebilmeliyiz. Bu eksende yürüyebilmeliyiz. Milletperveriz, vatanperveriz ve demokratız. Bu hepimizin ortak paydası olmalı.
Peki, teşekkür ederim. Ya bence çok iyi bir açıklama.
Milliyetçilikle ilgili bence özel bir program yapmak lazım. Türk milliyetçiliğinin işte bahsettiğimiz dünyada eşi benzeri olmayan boyutu. Milliyetçilik, Kürtlerde milliyetçilik. Şimdi Ahmet Hani hani başlangıç olarak hani bazen vurgu yapıyoruz. Tartışmak lazım. Yani tabii ki bu konuda tarihçilerin, sosyologların, analistlerin bu meseleyi biraz daha derinlemesine ele alması lazım. Yani 1510 yılında işte Kuzey Kürdistan dahil Kürdistan'ın %90'ı Safevi Devleti'nin egemenliğindeyken Büyük Kürt mirlikleri işte Şah İsmail'e bağlılık göstermek için beraber gidiyorlar. Yani Kürtler olarak gidiyorlar. Bunun bir anlamı yok mudur? Ya da 1514'te Çaldıran Savaşı'ndan sonra Amasya Protokolü ile işte Kürt mirlikleri, Kürt beylikleri fiili birer aslında devlet statüsüyle Osmanlı tarafından kabul edildi. Bu bir mesaj vermiyor mu?
Bu aslında bakın bu küçük bir vurgu yapmak istiyorum. Biliyorsunuz bu işte İdris-i Bitlisi'nin aracılığıyla, organizasyonuyla Kürt beylikleri bir araya getirmeye çalışıldı Çaldıran'dan sonra ve işte Kürtlerin aslında Kürdistan'daki bütün birliklerin tek bir otorite altında birleşmesi yönünde bir çaba gelişti. Dikkat edin o zaman yani Yavuz Sultan Selim şeyin Osmanlı işte padişahı İdris-i Bitlisi'ye ne diyor? İşte Kürtler diyor kendi aralarında beylerbeyi birini belirlesinler. Mire Miran ve o bize muhatap olsun. Bütün Kürt mirlikleri onun egemenliğinde bir araya gelsin ve o hani Kürt beyliklerine verilen hakları bu eksende yapalım diyor. Bakın eğer o tarihi moment yakalanmış olsa 1514'te Kürtler kendi aralarında bir Mire Miran seçmiş olsalar Kürdistan diye, ki Kürdistan'ın 4'te 3'ü o zaman Osmanlı ile ilişkide 4'te 3'ünde bir Kürdistan, fiili bir Kürdistan devleti oluşuyor. Bu fiili Kürdistan devleti o zaten Amasya protokolünde çok net bir şekilde Kürtlerin fiilen kendilerini yönettikleri bir protokoldür. Tabii Kürtler bir mire miran belirlemedikleri için 3-4 statü çıkmış o zaman. İşte kimisi fiilen bir hükümet, yarı fiili bir devlet, kimi sancak, kimisi işte değişik formatlarla, yani deyim yerindeyse eyalet, otonomi, federal ve konfederal sistemlerin iç içe geçtiği bir süreç yaşandı. Ama eğer Mire Miran olsak, bütün beylikler bir araya gelse Kürdistan adıyla bir otorite oluşuyor ve 1514 işte 2024 ya da işte 1800 biliyorsunuz lerin başında 300 yıl sonra Osmanlı Devleti siyaset değiştirerek onlar tam, yani 300 yıllık süreçte Kürtlerin devlet olması daha bir zemini oluşurdu ve o zaman dünya devletlerinden birinde desteğini aldığımızda Kürdistan devleti kurulmuş olur. Bütün bunları yeniden yorumlamak lazım, yeniden analiz etmek lazım. Kürt milliyetçiliği ya da Kürt milletperverliği de değerlendirilirken biliyorsunuz işte modern milliyetçilik Fransız ihtilaliyle işte 1789'larda gelişti falan ama yani milletperverlik tanımını yeniden Kürtler açısından biraz daha gerilere götürüp bunun kaynakları nelerdir biraz daha iyi analizler yapmakta yarar vardır.